Rabia Hanım mutfağında ahşap, beyaz ve siyah renkleri bir arada kullanmış. Dolapların altıyla üstü ayrı mutfaklara ait gibi. Masa ve sandalye takımınız tek başına güzel ama keşke buraya beyaz bir sandalye tercih etseydiniz der, sözü hanımlara bırakırım.
Evet, şimdi Rabia gelinimin mutfağındayız. Rabia'cığım burada çok vakit geçiriyorsun değil mi sen de herkes gibi?
Geldiniz. Evet. Evet, Rabia'nın mutfağı.
Rabia'nın mutfağı yazıyor zaten.
Hoş geldiniz.
Onu sen mi işledin tatlım?
Evet, ben kendi el emeğim o benim.
Hadi ya, bravo sana.
Evet.
Yapıyorsun yani öyle işler.
Elim işlemiş. Evet, malum evlerde kaldık. El işlerine sardık.
Oh güzel, göreceğiz çeyizde.
Çeyizinde de evet
Çeyizlerde de
Çeyizinde de
görebilecek miyiz
görürüz.
göreceğiz
Göreceğiz.
çeyizinde?
inşallah.
Nasıl buldunuz Rabia'nın mutfağını?
Ben çok karışık buldum.
Ben yorum yapayım.
Hadi sen yapsın.
Tamam.
Ben yapayım.
Peki.
Masanın üstüyle dolaplar çok farklı duruyor.
Hı hı.
İkisi de ahşap aslında
Halıyı uydurma. Ama farklı. Bunun ahşabı farklı, onun rengi farklı.
ama arkadaşlar kusura bakmayın ama mutfak dolabının mobilyasından masayı nasıl üretebilirim?
Mesela sade siyah olabilirdi. Ama sade renk tutturabilirdim. Beyaz mesela yukarılar beyaz uydurabilirdim.
Bunlar da beyaz değil, bunlar krem.
Krem olsun, krem olabilirdi mesela.
Bu sefer de mobilyanın dokusu tutmayacak.
Ama böyle de karışık olmuş şimdi halı grili. Bunların renkleri bu şekilde.
Ben ton olarak uydurmayı tercih ettim. Kahverengi, kahverengi, halımın içerisinde kahverengi, siyahlar, griler, krem rengi. Halımda da aynı şekilde. Yani bu şekilde ben gayet uyumlu
Ben
Ben
olduğunu düşünüyorum.
halınızı yatak odası halısına benzettim.
yakıştıramadım ya. Evet.
Bu kadar uzun bir yatak odası halısı.
Bunun kısasını da düşünebilirsiniz.
Evimize gittiğimizde göreceğiz. Bu kadar uzun bir halı yatak odasında ben bilemedim yani.
O evin metrekaresine göre değişiyor yalnız.
Evet.
Bu halıyı
Elbette.
Evet, yatak odaya
Uzun mesela
Yani
göre değişiyor.
sizin evinizde göreceğiz. Bu kadar uzun bir halı
halıyı biraz ağır mı buldun yani?
halı
kullandığınızda.
Mutfağa daha spor bir şey lazımdı.
evet. Evet, bu mutfağı daha spor. Çünkü yatak odası halısı ya da bir salon halısı gibi duruyor. Benim gözümde öyle.
Evet.
Halıyı yatak odası halısına benzetti. Bence haklıydı, doğruydu. Orası o oraya yakışan bir halı değildi. Daha düz bir halı olabilirdi, kilim olabilirdi ve açık renk bir şey olabilirdi.
Sizi de göreceğiz. Uzun yolluk falan filan dedi. Yani kusura bakmayın da Rabia Hanım, siz ona mutfak halısı diyemezsiniz. Ya bir salon halısıdır ya bir yatak odası halısıdır o benim gözümde. Dış ses, şuradan benim bir gözlüğümü getir de şurayı göreyim.
Getirir misin kibar olur rica et. Dış ses, gözlüğümü rica edebilir miyim? Gı. Gı yok.
Söyleyeyim de.
Gısız.
Getirdim gı.
<laughs> Tamam gı.
Biz düzelteceğimizi sen bizim dış sesi de değiştirdin.
Evet.
Saadetciğim, bence sen o gözlükleri çıkar ve onların numaralarını tak. Çünkü iyi
Seni mi kıracağım aşkım, takarım.
göremediğini düşünüyorum.
Seni mi kıracağım?
Tak.
Takarım.
Yarın bekliyorum.
Tamam. Yok, yarın da bu gözlüğümle geleceğim. Ama
Kendi evindesin zaten.
Kendi evinde bu gözlükle.
Kendi evindesin.
Demek ki kendi evinde de bir uyumsuzluklar var.
Aynen bir renksizlik var.
Evet, kabul ettin şimdiden.
göreceksiniz.
Ay ananasa da benziyor bu sanki değil mi? Bu ananas.
Evet, ananas,
Sarı sarı görüyor her
Ay palmiye çok
palmiye, burada
yeri.
değişik.
limonlar. Yazı getirmiş Saadet Hanım.
Limonlar. Ay çok renklisin Saadet sen ya.
Benim gibi tatlı aslanım, ne yapayım?
Evet çok tatlış. Ama tatlı yorumlar da yap.
Aslanım şimdi.
Güzel şeyler yok mu hiç mutfağında?
Dur söyleyeceğim aslanım. El işi yapması güzel.
Söyle.
Emeğine, eline sağlık. Ona bir şey demiyorum.
Hı.
Bana sandalyelerin hiçbir şekilde uyumlu gelmedi. Çünkü hiçbir yerde siyah bir şey yok benim gözümde.
Mutfakta çok renk karmaşası olmuş yani
Masa
Evet, hiçbir şekilde uyumlu bir şeyin yok.
bayağı. Mesela çaydanlık rengi farklı. Hani ben onlara da dikkat ediyorum.
Mutfak aksesuarlarına mı
Baharatlıkların.
Farklı.
Mesela onlar ahşap,
çaydanlığa mı dikkat ediyorsun?
Baharatlıklar. Bir de çok doldurmuş.
baharatlığın ahşap gözüküyor.
ahşap arkadaşlar, masam ahşap, dolaplarım ahşap, kullandığım aksesuarlarım
Ama renkleri çok farklı.
Tamam, onlar ahşap ama baharatlıkların yine avantgarda kaçmış.
ahşap.
Hepsine bir
Burası
İşte o vazgeçemedim.
farklılık var yani bütünlük yok.
Yine gold'dan vazgeçemeyerek oraya hafif evet dokunuşlar oldu.
bari onları saklasaydın, çok kalabalık değil.
Şimdi bu mutfak uyumlu mu sence?
Bence gayet güzel.
Bence de değil.
Çünkü benim mutfağım, benim yemeklerim pişiyor.
Sizce
Bana göre değil.
Bence de değil. Ben de uyumlu.
Rabia Hanım, şuralarda gözlüğümle iyice görüyorum da ben.
Ne görüyorsunuz?
Üstü.
ne var?
Kek kalıbı bir şeyler mi var orada? Bir şeyler sıkıştırmışsınız, doldurmuşsunuz, görüyorum.
Aa, bakayım.
Çok karışık duruyor.
Detaylardan.
Gözlüğüm de yakın göz.
Bir şeyler var ama ne var?
Yakın gözlüğü
Dağınık duruyor, evet.
E ne yapsın?
görüyor yani.